Ee, Senem oy atsa kime atar Senem? Almeda, evet.
Almeda'ya.
Almeda, onlar blok, blok zaten.
Ay, hayır hayır Almeda değil değil mi? Almeda değil.
Almeda'ya.
Hayır hayır. Şöyle kimi korur diyeyim hadi Senem
Ha
Yani kimi korur?
kimi?
ha ha.
Dilşah yani.
Ta, Almeda'yı korumaz Senem değil mi?
Pınar'ı.
Abi öyle bir soru soruyor ki.
Bir dakika abi, şimdi size takımı
Nasıl korur?
Tamam.
anlatıyorum, kaça kaç yapacağız. Yusuf Almeda'yı korur.
Tamam.
Korur.
Tuğba korur mu?
Kimi?
Kor <laughs> yani korumaz.
Almeda'yı mı?
Hüsamettin'i. Almeda'yı ya.
Abi kime oy atar desene böyle bir durumda.
Tamam. Senem kime oy atar?
Almeda'yı atar.
Almeda.
Bir, say Almeda bir.
Almeda bir.
Yusuf
X Senem'e
Yusuf Almeda'yı atmaz.
atmaz. Tamam.
atabilir. Belki.
Tuğba
Almeda'yı atar.
Almeda.
iki bir Almeda.
Evet.
iki bir yenik mi Almeda şu anda?
Evet.
Tamam, evet.
Volkan Almeda, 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 Almeda sen.
Volkan'ı bilmiyorum. Almeda'ya atmaz.
E, atmaz.
Almeda'ya atmaz. Atmaz.
Pınar,
Atar.
Almeda.
Batuhan,
Batuhan atmaz.
Doğuş,
Doğuş bilmiyoruz. Atabilir de atamayabilir.
Sevgi, Dilşah, Almeda, zaten Almeda.
Atar. Atar. E şimdi beş tane var orada.
Ayşe, Ayşe.
Ayşe atmaz.
Tamam.
Şimdi beş tane var orada zaten.
Evet.
Bir tane boşa çıksa zaten gitti kız. Gümbürtüye gitti yani.
Bence ben de sana diyorum ki iddiam şu. Ayşe, Yusuf ve Batuhan orada güçlü oldukları müddetçe ve Almeda'nın performansından yararlanmak istedikleri sürece ötekileri yerler. Benim şahsi fikrim bu.
Yani bir şey diyemiyorum yani. Yani
Şimdi S M S abi var mı gelişme?
S M S abi bir gelişme yok. Yani Almeda dışında bir şey yazan yok sevgili seyirciler. Araya bir şey yazalım da. Yani Dilşah yazan yok mesela. Ha şimdi şöyle.
Dilşah yazan bu durumda çok olabileceğini ben zannetmiyorum ya.
Ya Murat abi yani Murat abi evet şu an
Bir Murat abi işte <laughs> yazabilir. Murat abi yorum gönder.
Vallahi inanır mısın? Ben şahsi fikrimi söylüyorum.
bir Dilşah yazsana son şeyin altına.
Ne yazayım?
Son Survivor Panorama hesabına gir Murat abi.
Altına yorum yaz.
Yani altına bir Dilşah yazsana lütfen.
Dilşah haklı yani senin için.
Beceremem ki ben, bilmiyorum nasıl olur.
Yaparsın Murat abi ya.
Vallahi beceremem.
Tamam.
Bilmiyorum, hiç anlamadım yani. Nereye gireceğimi de şaşırdım şimdi.
Tamam. <laughs> Ama senin takipçi iyi arttı dün.
Hadi canım.
Abi seksen beş binleri geçtin ya.
Vay be.
yüz bine doğru gidiyoruz Murat abi.
Bakalım sen böyle yapıyorsun ya bir şeyler, o zaman oluyor.
Oluyor oluyor aynen.
Sende de ne güç varmış.
Est- abi estağfurullah, Türkiye bizi seyrediyor ya.
Peki.
Yani sen şu yılan konusuna girmek istiyorsun.
Evet.
Evet dinliyoruz efendim, buyurun.
Yılan konusuna girmek istiyorum. Şimdi Murat abiye güzel bir sorum var. Abi şimdi sen bizimle konuşmak, görüşmek, e, muhatap olmak istemiyorsun değil mi hayatında?
Sor.
Yani diyorsun ki belli bir mesafemiz olsun. Evet. Yan yana bile gelmeyelim, yan yana geçmeyelim diyorsun. Tamam, peki benle hiç muhatap olmak istemiyorsan, Hakan'la hiç muhatap olmak istemiyorsan bize laf atacak bir şey yapar mısın? Yani cevap hakkı doğuracak bir şey yapar mısın?
Yapmam.
Bravo. Peki Dilşah neden böyle bir şey yapıyor? Şimdi yılan geçiyor. Orada zaten tek başına kalmış bir Almeda var. Üzülmüş, kendi kendine, diğer arkadaşları da gitmiş orada başka şeyler konuşuyorlar ya da Almeda hakkında konuşuyorlar, fark etmez. Sonra yılan mevzusu oluyor. Yılan diye sesleniyor. Bu sefer herkes geliyor. Bütün kızlar olarak orada toplanıyorlar, konuşuyorlar. İşte biraz ee, şey Yani korkuyorlar, biraz işte eğleniyorlar, biraz makara falan filan derken neyse. Sonunda Dilşah diyor ki dört ayaklı, ben en çok da dört ayaklı olandan korkarım. Sonra dönüyor, ben gerçekten ama yılandan korkuyorum. Bütün arkadaşlarım bir ha işte ben e, şeylerden, ben şeyden çok korkuyorum.
İki ayaklı, dört ayaklı değil. İnsanda iki ayak var.
Normalde arkadaşlarım da biliyorlar zaten vesaire vesaire diye bunu normalleştirmeye çalışıyor. Şimdi ben de diyorum ki madem öyle diğer arkadaşları Pınar hani ortak noktayı bulup bir şekilde olayı sindirmeye çalışıyor ya. Neden orada mesela Pınar devreye girmiyor? Bak ama Dilşah sen de ayıp ediyorsun. Biz zaten Almeda'yı susturmaya çalışıyoruz. Biz konuyu kapatmaya çalışıyoruz ama Dilşah sen burada da hatalısın diye. Neden oradaki arkadaşları devreye girmiyor?
Girmiyorlar çünkü girdikleri zaman dinlemiyor ki.
Peki girmek ister mi sence?
Yani bak işte mesela e, Pınar girmek istedi, bir şeyler konuşmak istedi, dinlemedi. Pınar da sinirlendi gitti, beni dinlemiyorsun.
Tamam ama bir şey anlatmıyorlar ki, olayı kapatmak istiyorlar.
Pınar ama Pınar, Pınar gayet güzel anlatıyordu.
Ben Pınar'ın çok iyi anlattığını düşünmüyorum. Tamamen kendi açısından değerlendiriyor durumları.
Yani benim gördüğüm öyle.
Zaten orada da Almeda'ya da çok fazlasıyla söz hakkı tanınmıyor. Yani şurada da mesela ben Almeda'ya bakıyorum. Almeda için söylenen birçok söz var. Bunları Almeda söylemiş olsaydı, benim yanımdan alın şunu, işte yok yılandı vesaire bunları söylemiş olsa Almeda için çok daha farklı bir konu konuşuyor olabilirdik.
Evet.
Yani her şeye bulaşan bir Almeda var. Almeda arkadaşlarına sataşıyor. Almeda onu diyor, kötü söz kullanıyor, hakaret ediyor. Değil mi? Yani bunu cümleyi kullanmış olan bir Almeda olsaydı hakaret ediyorsun sen ne diyorsun diye ona girişeceklerdi.
Çok doğru söylüyor. Bu arada sana destek başlamış.
Ya ne başlamış?
Bak bir tane...
Murat abi.
Şaka yapıyorsun.
Hayır hayır. Bir tane e, kullanıcımız Can Karaman diye bir kullanıcı Dilşah yazmış.
Ne diyorlar?
Can Karaman.
<laughs> Can
Aynen. Bak bir
Çok teşekkür
Bey'e
tane var arada.
ederim. Can Karaman Beyefendi'ye
selamlar olsun.
Can Bey, evet.
buradan sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum.
Peki Murat abi bir şey söyleyeceğim.
Can Karaman Bey.
Damla sana da söylüyorum.
Evet.
Şimdi biz bundan iki üç gün önce Dilşah'la Almeda arasında çok büyük bir kavga gördük, değil mi?
Evet.
Evet.
O kavganın e, çıkışı değil de ana konusu neydi? Dilşah ne talep etti Almeda'dan?
Bu hayatıyla alakalı söylediği kelimeden bahsediyor.
Hayır, hayır ondan önce. Ne dedi? Ya dedi, bizimle misin dedi,
He, anladım.
Ha evet, taraf.
yoksa öbür taraflı mısın, değil
Aynen.
Evet,
mi?
Evet.
evet.
Şimdi geldiğimiz noktada Dilşah nasıl hareket ediyor? Yani Dilşah ne tarafta şu an?
Ayşelerin tarafında.
Ay.
Pınar'larla beraber oldu artık. Bir de o da var.
Evet, şimdi Pınar, şimdi e, Almeda'dan dolayı biz Dilşah'ı şimdi Pınar'larla beraber görüyoruz. Demek ki taraf seçmek Survivor'da
Yani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla misali. Acaba bu Pınar, Pınar'lara da gönderilmiş bir söz olabilir mi?
kızım sana diyelim sen anla, dost düşmanımın düşmanı dostumdur. Yani bir sürü şey söylenebilir şu an yani Dilşah'a.
Hayır, orada mesela Almeda ile bir kavga oldu. Sen tarafını belli et, işte bir oradasın bir buradasın derken Pınar da bu mesajı almış ve sonra artık biz de bu tarafa doğru biraz geçelim demiş olabilirler mi?
Yani ya bilemem ama tabii Ayşeler de geçmediler ki o tarafa bak.
Ya Ayşe ile sonuçta çok iyi değiller belki de ama
Siz şimdi Dilşah'tan şunu mu bekliyorsunuz?
Yani bana birisi gelecek yetim diyecek. Tamam.
Hı hı.
Ve ben iki gün sonra tekrar onunla iyi olacağım. Onun yanından geçmesini bile istemem. Yani size bu e, yetim olayı bu kadar hafife alınacak, iki gün sonra unutulacak, üç gün sonra unutulacak bir şey olarak geliyorsa saygı duyuyorum. Bana gelmiyor ve ben Dilşah'a sonuna kadar hak veriyorum. Bir insan bana yetim derse eğer ben o insanın bir daha suratına da bakmam.
Murat abi sonuna kadar haklısın.
Yani o zaman o zaman o zaman ne ne yapayım ben yani?
Sonuna kadar haklısın. Ama şöyle bir durum. Ee, o kişiyi muhatap almayacaksın.
Almıyor zaten.
Yani Almeda gidip Dilşah'ın yanına bir temas kurmaya çalışmıyor. Ama hepsinin olabileceği ortak alanlarda bulunmasından da Almeda'nın rahatsız. Aynı zamanda da sağa sola gidip, ben mesela Almeda olsam şöyle bir isyan ederim. Ya Dilşah Allah aşkına ya. Tamam sana yanlış bir şey söyledim. Belki haklısın ama oraya gidiyorsun anlatıyorsun, buraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun anlatıyorsun. Sen bana kafayı mı taktın ya? İyi ki bir laf ettim ya. Özür de diledim senden. Yeter artık ya. Herkese anlattın. Git bir de Acun abiye anlat. Oradan git Panorama'ya git Murat Özarı'ya anlat. Oradan hızını alamadın mı işte git oraya anlat, buraya anlat. Yeter ama ya dese hakkı değil mi yani?
Vallahi ben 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 unut ben unutam unutamıyorum yani.
Ya affetmemesi beni rahatsız etmiyor bak, affetmemesi.
Ben Dilşah'ın yerinde olsam o lafı unutamam abi. Ömür boyu unutamam. Benim için çok ağır. Yani bak bana bir küfür etsin, bana bir başka bir küfür etsin, bilmem ne desin tamam. Ama benim annem babamla ilgili bana eğer biri bir şey söyleyecek. Bak bunu var ya, hele ki anasını babasını kaybetmiş bir insana birisi bir şey söyleyecek. Bunun ne telafisi var, ne özrü var, ne hayatta unutulacak bir durumu var. Bu yüzden de ben Dilşah'ın yerinde olsam suratına bakmam ona.
Ama Dilşah işte bunun gücünde ve ağırlığında hareket etmiyor. Sıkıntı o. Sen bunu kalkıp herkese anlatarak aslında konuyu meze yapıyorsun. Ben bundan yanayım. Dilşah'ın orada daha metanetli ve ağır olup olayın mahremiyetini kendinde tutması lazımken her yerde konuşunca konunun zaten değeri ortaya şey oldu. Saçıldı böyle. Ya çok benzer noktadayız aslında Murat abi. Sen bence çok haklı olarak e, bu konuda sen o konuyu o kadar kafana, hafızana kazıdın ki bir de empati yaptın bence.
Konuyu unutmuyorsun.
Çünkü sen o gün öyle bir ağladın ki burada. Yani e, insanlar herhalde seni görüp kötü olmuştur. Bırak Dilşah'ın hikayesini. Gözlerinin altı böyle morardı, gözlerin kızardı. O kadar olayı empati yaptın ve unutamıyorsun artık olayı. Ben de ilk başta öyleydim.
Peki, peki benim gibi empati yap... Sen devamlı e, Almeda haklı diyorlar diyorsun.
Hı hı.
Benim gibi empati yapan yok mu ya?
Murat abi
Ben de yapabilirim onu.
Çok enteresan yani.
vardır ama
Senin dediğine göre benim gibi empati yapan yok.
Ama konuları işte konuları birbirine
Sen devamlı Almeda, Almeda,
vallahi Murat abi
karıştırmamak lazım Murat
Almeda diyorsun.
bak bak şimdi.
abi.
Ben de anlamadım bu işi ya.
Bak şu an bizim sayfamıza kaç yorum gelmiş bakıyorum. Enteresan, iki bin beş yüz yorum gelmiş.
Evet.
Sadece şu an en yenilere giriyorum. Bak en yeniler.
Dilşah'la ilgili olumsuz. Almeda, Almeda, Almeda. İyi yazanlar burada. Almeda, Almeda. Yani yok şey yok. Ee, dediğim gibi bence konuyu çok farklı bir yere getirdi Dilşah. O olay artık şey oldu.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben şu Hakan doğru da aslında bir başkaları başkasına anlatması, Volkan'a anlatması, yani hep, ben bunların hepsini de geçiyorum.
Değerinden çıktı.
Yani o durumu değersizleştirdi, önemsizleştirdi ya da işte meze yaptı vesaire. Yani ne olursa olsun bak Dilşah affetmeyebilir. Ben ona da hak veriyorum. Yani onun için onun yarası ne kadar derin ve büyükse e, o sözde onu o kadar fazla yaralamış olabilir. Ve e, ömrünün sonuna kadar, bu yarışma bitene kadar ne olursa olsun muhatap olmak istemiyor da olabilir. Ben buna da okeyim bak her şeye. Ama şöyle bir gerçeklik var ya, yani sen muhatap olmak istemiyorsun, yanından geçmek istemiyorsun ama laf atmaktan da geri kalmıyorsun. Neden? Seninle konuşmasını istemediğin birine cevap hakkı doğuracak şeyleri söylememiş olman lazım.
Kendi söylüyor ama ben diyor onun yanına gitmek istemiyorum diyor.
O zaman şunu da yapmış olman lazım.
Yatmak istemiyorum.
Barakaları ayırın, ben kendime başka bir alan yapacağım. Bu kızın yattığı yerde yatmamam lazım benim. Yani bunu da demen lazım o zaman. Hani bir şeye karşı her şeye karşı tavrın olması lazım. E onu da yapmıyorsun. Sen sadece oyun alanında Murat Ceylan'a bir şey söylemeye giden, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim derken senin yanlış anlaman sonucu yaşanan bir durumdan bahsediyoruz.
Ben tekrar söyleyeceğim. Ben Murat abinin aslında...
Ya biraz Dilşah'ın hep başının altından çıkıyor bu durum.
Evet. Ama yine de olayın özüne bakarsak da e, Almeda'nın ettiği o ağır, ağır şey bence hafif bir ceza aldı. Şimdi iki ödül ceza aldı. Ve biz de ister istemez dedik ya iki ödülle geçiştirebilecek bir şey gibi kaldı böyle. Yani aslında daha büyük bir ceza alabilirdi. Alsaydı o zaman biz de o şeyi hissederdik. Olayın ağırlığını. Ama olaya bakınca oraya getirene kadar da Dilşah'ın kat ettiği bir yol var. Yine burada tarafını seç. Ya buradasın ya buradasın. Oradan oraya laf taşıma. Laf taşıyan da yok bu arada. Buradan da oraya taşıma. Oradan da buraya taşıyan yok. Bu suçlamalarla olunca da e, o gün bile akşamında biz e, biraz ipuçlarından fikir değişimine gittik.
Bu konuların yaşanmasının sebebi bence şey, daha ilk Survivor'ın ilk başında Almeda gelmeden önce, hatta geldi ilk gün Dilşah bir konuyu anlattı işte. Sen ondan ona laf taşıdın, bana geldin. Yani Dilşah oradan yaralı olabilir Almeda hakkında ve olmayan şeyleri artık Dilşah'la alakalı bir ön yargısı oluştuğu için de ister istemez bunları önümüze koyuyor olabilir.
Olabilir. Şimdi akşamın bir olayı daha. İsmail ile Efecan tartışması.
Efecan.
Vay vay vay.
Murat abi.
Ne olaylar olaylar.
Yani inanılmazdı gerçekten. Biz bile korktuk. Bir ara dedik ki herhalde çok büyük bir tartışma çıkacak. E, tahminler yaptık. Tahminlerimiz sonucunda da e, yanıldığımız yerler de oldu. Bir izleyelim bakalım İsmail ile Efecan oyun alanında neler yaşamışlar.